Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün okula gitmek için hazırlanacağım. Arkadaşlar çok erken ama tabii yine de video çekmek istedim. İlk saçlarımı yapacağım. Dün e, dün örmüştük. Önceki gün e, banyo yapmıştım. Salı günü yok. Pazartesi günü banyo yapmıştım. Ör, örmüştük. Öyle uyumuştum. Ertesi gün yine dümdüz gün çıktığı için saçımı açıp bozmadık. Direkt okula gittim. Ama bugün kalktım tabii ben e, yatakta dolanıyorum, dönüyorum falan. Ondan saçım bozulmuş. Şimdi yapacağım. Ay çok da kıvırcık olmuş. Ben kıvırcık sevmiyorum. Benim saçım birazcık düzledi arkadaşlar. Yani birazcık dümdüz ol- oldu. Neden bilmiyorum. Bu aralar böyle bakıyorum saçıma böyle kurutunca bile böyle hala dümdüz. Ya şu halime bakmayın, çok çirkin oldu. Bakayım. Heh, tamam. Burası tamamlandı. Böyle okula gidemem tabii. Öğretmen de izin vermiyor. Hem öğretmen izin vermiyor hem de ben böyle gitmeye utanırım. <laughs> Çok çirkin. Çok çirkin olmuş. Aslında saçımın dalgalanması güzel ama böyle çıkmışım. Yani bonus kafa gibi olmuş. <laughs> Bonus kafa. Burası birazcık, bakın burası birazcık dümdüz oldu. Aa çünkü ben e, öncekinde birazcık bakayım hangisi daha dümdüz. Daha dümdüz hangisi bakacağım. Bakalım. Bu daha dümdüz, evet. Bu daha dümdüz, şuraya da aç. Arkadaşlar neden bu daha dümdüz söyleyeyim hemen. Çünkü e, ben bu saçı böyle kırıştıra kırıştıra açtım. Kırıştıra kırıştıra ama bu saçı öyle açmadım. Böyle yavaş yavaş açtım. Şimdi toplayacağım. Şu önlerimi bırakıyorum ben her zaman. Ee, önlerine bir çare bulacağız artık. Önlerini ben e, köpük süreceğim. Şöyle toplayacağım. Şimdilik topuz yapacağım. Bir saniye. Topuzumuzu şöyle yapıyorum. Ya topuz çok çirkin oldu. Ama yani mecbur. Topuz çok çirkin oldu. Ama şimdilik yapıyorum. Saçımda nasıl arkadaşlar? Birazcık havalı uyandığım için. Ha biraz düz düz. Ee, şimdi köpük süreceğiz. Arkadaşlar aldım. Böyle. Ne yazıyor? Hmm. Watsons'ın ama Watsons'ız. Watsons'ız. Ya işte Watsons'ız. Ben söyleyemiyorum. Neyse. İngilizce yazıyor burada. Bakın şöyle. Görebiliyor musunuz? Love is in the...
Arkadaşlar bunu demeyi başardım. Wats, Watsons. Evet, Watsons. Bu Watsons'ınmış. Watsons'ın. <laughs> Yine yanlış söyledim. Watsons'ın. Evet, Watsons'ınmış bu. Tamam. Şimdi bunu sıkacağım. Gel. Bir saniye. İlk bu <laughs> minik bir şey aldım. Şöyle sürelim. En son şu diplere süreceğim. Şu an önlere sürüyorum. Okey, bir saniye kapağını kapatıp çalkalayalım. Kırıyordu. Yere lastik düştü. Açalım inşallah altında problem yoktur. Neyse, açtım. Oh, çok güzel. Kara benzemiyor mu arkadaşlar? Rengi çok kara benziyor ama tabii dokusu benzemiyor. Ay çok mu fazla yaptım acaba? Neyse erimeden süreyim hemen. Diplere, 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 diplere. Buraya da. Bunlar sertleşecek evet ama yapacak bir şey yok. Buna daha fazla sürdüm. Şu an buna sürdüğüm az ama buna daha fazla sürdüm. Bakayım. Evet, buna daha fazla sürmüşüm. Ay her yere sıçradı bu ya. Tamam Allah'tan. Bende bir şey yok. Tamam. Çok fazla oldu mu? Ay bu ne oldu bu? Buna ne oldu? Neyse. <laughs> Kalsın böyle. Ben elimi yıkayayım. Sabun sıkı yıkıyorum. Ay arkadaşlar ne oldu buna böyle ya? Şöyle kulağımın arkasına koyalım. Çok fazla mı sıktık? Yorumlara yazın. Ben ne kadar sıkacağımı bilmiyorum. Aslında biliyorum. Evet, azıcık sıkacağım ama bugün birazcık fazla kaçırdım galiba. Yorumlara yazın. Sizce fazla mı sürdüm, az mı sürdüm? Fazla mı sürdüm yoksa tamamını yani doldurdum mu? Bunun işi bu kadar da. Bunu şimdilik. Ya bu şimdilik burada kalsın. Çünkü nereye koyacağımı biliyorum ama tabii üstte çünkü koyacağım yani. Arkadaşlar ben zaten önceden üstümü giymiştim. Hepinizi öpüyorum. Ben okuluma gidiyorum. Bay bay.